Evet, bir pazar sabahından herkese selam olsun. Bugün geçmişten hatıralarımıza dokunduk elhamdülillah. Efendim Çakraz'dayız. Çakraz Seyir Tepesi'ndeyiz. Tabii Çakraz Seyir Tepesi'ne gelmemizin sebebi arkamızda kıymetli hocam Bahattin Yıldız Bey var. Yıllar yıllar önce tanışmıştık kendisiyle. Kastamonu Cide ilçesi Gökçeler Köyü'nde yaklaşık 2-2,5 yıllık değil mi kıymetli hocam?
Evet, evet.
2-2,5 yıllık bir bizde din görevlisi olarak, İmam Hatip olarak camimizde görev yapmış. Allah razı olsun. Oradan bir hukukumuz doğmuş. Bazen elinden görev almışız tabii. Öyle diyor kendileri ama hamdolsun.
Evet, evet.
Dolayısıyla kendisinin burada çok güzel, çok nezih bir mekanı var. Bize de bugün buraya gelmek, şu gördüğünüz semaverde çay içmek. Ama tabii başka bir şey vermedi. Çay verdi. Bize kuru çay verdi. Yanında bir insan bir gözleme falan verirdi. Cimri herhalde kendileri ama <laughs> Allah razı olsun. Tabii bu işin şakası, Allah razı olsun. Bize serpme kahvaltısına kadar söylediler ve ikramlarda bulundular. Rabbim ahirette kendilerine ve ailesinin inşallah karşısına çıkarsın diyoruz. Evet, Çakraz Seyir Tepesi'ndeyiz efendim. Çok kolay bir yerdeyiz. Önünde arkasına videolar çektik. İnanın çok keyifli bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi deniz ayaklarınızın altında. Tabii denizin içerisinde burada kadraja giren bir büyüğümüz daha var. Sevgili abim Dursun Gürçay. Onunla beraber yolculuk ediyoruz. Kıymetli hocam, tabii siz bizde yaklaşık 1-2 yıllık bir görev yaptınız.
Estağfurullah.
Bu süre zarfında bölgemizin vatandaşlarıyla olan diyaloğunuzu, muhabbetinizi önce kısacık, hem buradan bizi izleyeceklerdir mutlaka. Bir o diyalogumuzu bir şeyler söylemek ister misin? Sonra bir de sizin mekanınızı da işte bir dile alalım.
2006-2007 yıllarında Cide'nin Gökçeler Köyü'nde çok güzel günlerimiz geçti. Sağ olsunlar bize orada çok ilgi gösterdiler. Misafirperver olduklarını gördük. Orada tatlısıyla acısıyla 2 yıl gibi bir zaman geçirdik. Eğer orada insanlara faydalı olabildiysek ne mutlu bizlere. Sağ olsunlar onlar da bizi aynen sizin olduğu gibi Engin kardeşim gibi oradan gelip giden görüştüğümüz, bizi ziyaret eden abilerimiz, büyüklerimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Buradan selamlar ediyoruz. Onları da buraya bekliyoruz. Burada alt tarafta görüyorsunuz. Misafir ederiz. Bungalov evlerimiz var. Burada pansiyonlarımız var.
Ha öyle mi? Bungalov mu var hocam?
Bungalov evlerimiz var burada.
Ha, o detayı görmemiştim.
Pansiyonlarımız var.
Bakacağım şimdi az sonra.
Evet, evet.
Evet.
Burada işte piknik alanı olarak işletmecilik yapıyoruz. Kendi mekanımız. Böyle nasip oldu.
Çok şükür.
Sabahları serpme köy kahvaltısı veriyoruz. Ondan sonra gelen insanlar gözlemesini yiyebiliyor.
Kahvaltısını yapabiliyor. İsteyenler nargilesini yakıyor.
Oo, çok. Sizde var mı nargile kıymetli?
Ateşi, tabii ki ateşini istiyor, burada mangalını yapabiliyor.
Tabii nargileyi kıymetli hocam tabii biz nargileyi önermiyoruz bu arada. Yani hani hayatınızda yoksa lütfen olmasın.
Evet, evet, evet,
Olanlar da bir an evvel inşallah çıkarsın diyoruz.
evet.
Ama tabii bu nüans varmış burada. Keşke hayatınızda olmazsa.
Yani
Yani buradan şunu anlıyoruz tabii, hocamı kestik ama bungalov evlerden otele, pansiyona kadar tabii uzaktan gelecekler için.
hizmetler veriyoruz.
Şimdi buradan Cide'ye giden için pek sanmıyorum ama bu detay olduğu da bu bölgenin dışından izleyecekler olanlar için iyi bir nüans oldu. Evet hocam, yine sizdeyiz. Kusura bakmayın ne olur.
İnşallah daha burayı işte geliştirmeye çalışıyoruz. Çadırcı misafircilerimiz geliyor. Şu arka tarafta gördüğünüz karavanımız var orada. Karavanlar geliyor yazın.
Evet.
Hemen aşağıda Bozköy plajı, Çakraz köyü var. Orada plajlar var. Benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah sizleri bekleriz. Gerekirse dostlarımızı misafir etme imkanımız var, misafir ederiz.
Allah razı olsun.
İnşallah buralara, Amasra'ya yolunuz düştüğünde bekleriz bir çayımızı içmeye. Engin kardeşim geldi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Çok sağ olsun. Bizi onurlandırdı.
Var olun hocam.
İnşallah daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle herkese selamlar.
Allah razı olsun. Efendim tabii gelin ama tabii hesap Engin Gürçay adına falan demeyin sonra. <laughs> Böyle bir şey çok mümkün değil. Gelin ama mümkünse benim için bir iki çay parası bırakın da biz de bir gelip geçerken burada çay içelim diyor. <laughs> Sevgili Dursun abi, Dursun Gürçay. Burası için hem bizi izleyenler için bir iki kelam alsak sizden ne demek ister Dursun Gürçay?
Vallahi 24-25 senedir gelip gidiyoruz ama burayı nasıl biz görmemişik onu bilmiyoruz. Neyse bugüne nasipmiş demek ki hocamızın sayesinde burayı da görmüş olduk.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve gerçekten de manzara açısından muhteşem. İnşallah bundan sonraki zamanlarda gelip geçerken uğramak da nasip olur.
Peki abi o zaman bu gelip geçerken diyorum her seferinde hani kardeşin için gitmeden burada en azından bir 6-7 çay parası bırakır mısın gitmeden önce?
Büyük ihtimalle senin adına burada bir hesap açtıracağım.
Ay, ne kamerayı bu tarafa çek. Bu da tehlikeli, bu da tehlikeli çıktı. Efendim bize nedense hep bedavacılar denk geliyor. Biz bir türlü uyduramadık bu işi. Buradan bizi izleyenlere diyoruz ki ya gelip geçerken bir iki çay parası bırakın da içelim be mübarek. <laughs> Abi çok teşekkür ederim sevgili Dursun abim.
Rica ederim. Hocamıza bol kazançlar dilerim.
Bahattin Yıldız hocam, Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sevgili hocam size de çok teşekkür ediyoruz. Efendim Amasra Tepesi, Amasra ile Çakraz arası galiba değil mi burası?
Sağ olun, var olun. Evet, evet.
Çok
Çakraz'a 2 kilometre, Amasra'ya 7 kilometre.
evet, burada hatta bir verici kulesi var. Çok uzun. Görmemeniz mümkün değil. Tam olarak o noktanın dibindeyiz diyoruz. Bizi izleyen, izleyecek olan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Dileriz hayatınız, ömrünüz hep sağlıklı, neşeli, bereketli olur. Sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz efendim. Görüşmek üzere.